Merhaba arkadaşlar. Bugün teknoloji dünyasında merak edilen bir konuya değineceğiz. Tesla Pi Phone adıyla bir telefon söylentisi dolaşıyor. Peki bu gerçekten mümkün mü? Bugün tüm iddiaları ele alacak, beklentileri ve mucizeleri tartışacağız. Hazırsanız başlayalım. Yeni telefon almayı düşünüyorsanız bence biraz beklemenizde fayda var. Çünkü çok büyük bir şey yolda. Elon Musk Tesla'nın ilk akıllı telefonunu duyurdu ve fiyatı sadece 789 dolardan başlayacak. Yani bugünkü kurla yaklaşık 25-30 bin lira civarında olabilir. Ama asıl bomba özellik şu. Bu telefonu alanlara ömür boyu ücretsiz Starlink internet verilecek. Normalde Türkiye'de bir ailenin ev interneti için ayda ortalama 500-700 lira ödediğini düşünürsek yılda 6000-8000 lira gibi, 3 yılda ise 20 bin liradan fazla masraf yapıyoruz. Peki Tesla Pi Phone ile fatura tamamen tarihe karışabilir mi? Telefon 4G ya da 5G şebekesine değil, doğrudan yörüngedeki Starlink uydularına bağlanıyor. Yani nerede olursanız olun, ister köyde, yaylada, da dağın tepesinde ya da denizin ortasında cihaz size 300 megabit'e varan hızlarla internet sunacak. Bunun için telefonun içinde özel bir Tesla SL çipi var. Bir düşünün. iPhone 17 Pro Max bile internet bağlantısı konusunda yeni bir şey sunmazken Tesla Pi ile memlekete gittiğinizde bile kesintisiz Netflix izleyebilir, Zoom toplantılarına katılabilir, hatta online oyun bile oynayabilirsiniz. Eğer Musk'ın vaatleri gerçekleşirse Tesla Pi Phone sadece bir akıllı telefon değil, aynı zamanda Türkiye'deki yüksek internet faturalarını sıfırlayan bir cihaz olacak. Düşünsenize, bedava internet olacağı söyleniyor. Peki bizim ülkemizdeki operatörler buna müsaade ederler mi acaba? Tesla Pi çıktığında alır mısınız? Yoksa iPhone'dan vazgeçmez misiniz? Yorumlara yazın, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.